Bakın Beyazıt-ı Bestami Hazretlerinin şeyine, hikayesine dikkat edin arkadaşlar. Kasada Ebu Yezid el-Bestami ba'dan min men vusife bil vilaye. Demişler ki ya filanca mahallede veya filanca şehirde veya filanca köyde biri var. Allah'ın veli kullarından biri. Öyle mi demiş mübarek Beyazıt-ı Bestami kalkmış bu kişiyi ziyarete gidiyor. Duasını almak için. فَلَمَّا وَافَ مَسْجِدَهُ, mescide varıyor, o velinin mescide varıyor, bekliyor orada. قَعَدَ يَنْتَظِرُ خُرُوجَهُ, çıkmasını bekliyor. فَخَرَجَ الرَّجُلُ وَتَنَخَّمَ فِي الْمَسْجِدِ. O adam çıkıyor, mescide geliyor, mescide tükürüyor arkadaşlar. Beyazıt Bestami gözetliyor yani. Bu veli nasıl biri? O veli dedikleri kişi içeri giriyor mescide, tüh diye tükürüğünü tükürüyor. Fansarafa Ebu Yezid ve lem yusellim aleyh. Bu hareketini görür görmesin Beyazıt Bestami kalkıyor, selam bile vermeden çıkıp gidiyor. Ve kâle, yanındaki gelen diyor ki: "Hâzâ raculun gayru me'mûnin alâ edebin min âdâbi'ş şeri'a. Fekeyfe yekûne emînen alâ esrâril hak." Allah Allah. Diyor ki Beyazıt Bestami, bu adam, bu veli denilen adam Allahu Teala'nın edeplerinden birini bile riayet etmiyor. Mescide tükürülür mü gençler? Mescid kirletilir mi? Pislenir mi? Gördüğümüz zaman hemen temizleyeceğiz. İlle birinin burayı süpürmesi şart değil. Hepimiz mescidin süpürgecisiyiz yani. Tamam mı? O zaman Beyazıt Bestami ne diyor? Bu adam diyor bu edebe bile riayet etmiyorsa Allahu Teala'nın sırlarını nasıl muhafaza edecek ya? Allahu Teala'nın sırlarını nasıl koruyacak? Çünkü her şeyden önce edep gelir. Edebe riayet ettiği zaman kişi derece derece yükselir. Edepten mahrum kaldı mı ne kadar alim de olursa olsun her şeyden mahrum kalır. Onun için edebinize dikkat edin. Ne yazıyor kapının girişinde? Edep yahu yazıyor da. Edep oldu mu oğlum çok çabuk derecelere yükselirsin. Ama edep de olmazsa ne kadar alim, ne kadar hafız, ne kadar kitap okursanız okun, sıfır elde var, sıfırsınız. Onun için ne diyor Beyazıt Bestami? Yani bu adam bu tükürme edebine bile riayet etmiyorsa Allahu Teala bunun nasıl kendisine emin kılacak sırlarını vermeyi ya.